Öncelikle Şanlıurfalı hemşehrilerimizi e, hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı akşamlar. Besiosb Şanlıurfa Gaziantep yolu üzeri on dört kilometre karayolları istasyonunun tam arkasında sekiz bin beş yüz elli dekar üzerine kurulmuş beş yüz otuz iki tane beş dönüm üzerine beş bin metrekare üzerine e, kurulmuş besi organizemizdir. Bu beş yüz otuz iki çiftliğimiz var.
beş yüz otuz iki çiftlik.
Şimdi tabii hepsi hamdır. Biraz sonra Sadık Hocam anlatacak. İşte onların destekleriyle bu yıl yüze yakın bir destek aldık. Yüzü faaliyete geçti. Ee, bunun yanında sekiz, sekiz adet de sanayi parselimiz var orada. İşte biyogaz tesisi gibi, e, hayvan gübresinden enerji üreten e, tesis gibi. Et entegremiz var, kesimhanemiz var, petrol var, yem fabrikamız var. sekiz tane de sanayi tesisimiz var orada. <clears throat> Dediğim gibi, demin siz de arz ettiniz. Türkiye'nin en büyük besi organizesidir. Tarıma dayalı ihtisas besi organizesidir. Ee, Türkiye'nin <clears throat> güzide projelerinden bir tanesidir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın şeyiyle e, Faruk iki bin on ikide yatırıma alındı.
Ne zaman açıldı tarih? iki bin on ikide başladı.
Evet, iki bin, iki bin yedide e, organize statüsünü aldıktan sonra iki bin on ikide o dönemde yatırıma alındı.
Yatırımı.
Ve iki bin on yedide bitmesi gerekirken işte bazı e, sebeplerden dolayı bugüne geldik ama maşallah çok hızlı, yine söylüyorum. Nasıl Türkiye'nin en büyüğü ise Türkiye'de de en, en hızlı <laughs> işleyen e, organizelerimizden biridir.
En hızlısı.
<clears throat> Onu da şeye borçluyuz, T K D K'ya sağ olsunlar. T K D K her ilde yok. E, Türkiye'nin kırk bir ilinde sanırım var. Değil mi hocam?
kırk, kırk iki ilinde.
kırk iki mi oldu?
Evet. Hı hı.
kırk iki ilinde var. İşte biz de bu illerin içinde şanslıyız. altıncı bölgeyiz, cazibe merkezi olduğundan dolayı. Mesela Gaziantep'te yok e, bildiğim kadarıyla.
Evet, doğru. Doğru.
Adıyaman'da falan
Yok.
Yok.
yoktur. E, bu bölgede Urfa'da var. E, tabii ki bu pandemi döneminde en hızlı, en gelişen, tabii bu T K D K'nın hakkını inkar etmeyelim. Onların em-, yani şeyi olmasaydı
Hı.
Patron burada.
destekleri,
Anladık. Hep
Estağfurullah.
evet, de, on, on, onların destekleri olmasaydı, şimdi e, biraz sonra gene konuya şey yapacağız.
<laughs> patron T K D K.
Ben hocamın hakkını yemeyeyim
Evet.
Estağfurullah.
ilk bölümde. E, yüz tane işletme şu an kurulmuşsa iki tane üyemiz kendi imkanlarıyla yapmış. O da yan şartı tabii.
Onu soracaktım. beş yüz otuz iki çiftlikte aktif olan var mı şu an?
doksan var.
Çalışan içinde hayvan var.
yirmi beş tane de hayvan var.
Hayvan var aktif.
Yaklaşık dört bin beş bin tane hayvan var ki o toz toprağın içinde.
Evet.
Siz de yakından takip ediyorsunuz.
Sonra Yani bu, bu yani diyelim yirmi beş tane aktif şu an var.
Doksan, evet var, hayvan içinde var.
Bu sene inşaat devam eden yapılacak.
İnşaatı yapılan devam eden, mesela benimki de geçen onuncu çağrıda geçti, sözleşmemizi yaptık. Hemen en hızlı bir şekilde şu an çalışmalar devam ediyor. Bitmek aşamasında olan var. İşte yüzde doksanı bitmiş olan var. yüzde ellisi daha temel atan var. Yeni sözleşmeleri biraz e, onunla alakalı biraz sonra hocam anlatacak.
Evet.
Yani burada demek istediğim, eğer orada şu an yüz tane inşaat kalkmışsa, yirmi beşi bitmişse, faalsa, faaliyet gösteriyorsa, ülke ekonomis, ekonomisine katkıda bulunacaksa doksan sekizi T K D K'den destek almış.
Desteğiyle.
Ben de dahil. Ben kendim de T K D K'dan destek aldım.
Evet.